Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Evet değerli arkadaşlar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu yoğun katılımınızdan dolayı sizlere son derece teşekkür etmek istiyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii aslında bugün açıklayacağımız heyecanlı ve sevincini taşıdığımız bu proje bence Adana'nın en önemli projesi, bugüne kadar olan projelerden bir tanesi. Biliyorsunuz geldiğimiz günden beri çok ciddi bir biçimde kentsel dönüşümle ilgili çalışıyoruz ve bizim sloganımız şuydu: dönüşüm yerindeyse güzeldir. Hani portakal bahçelerine sözüm ona ev yapmak dönüşüm hiçbirimiz saymadık dönüşüm olarak. Ee, eğer dönüşüm yerindeyse kaos gerçekten yaşanamaz. En ufak bir afette can ve mal kaybının çok yoğun olacağı, çıkmaz sokakların olduğu, itfaiye araçlarının girmediği ve bunun üstüne terörün yuvalandığı, uyuşturucunun yuvalandığı, bir sürü kötülüklerin yuvalandığı, Adana'nın en kötü gettolaşmanın olduğu yerlerin dönüşmesi esas e, olması gerekendi. E, çok uzun süre çalıştık bunda. Aslında bunun mazisi çok yakın değil. Ama öyle bir iki yıl geçirdik ki yaklaşık beş seçim geçirdik. İşte referandumdu, e, Cumhurbaşkanlığıydı, yerel seçimdi, genel seçimdi. Bir de bizim seçimlere katınca maalesef bu proje zamanda bitirilemedi. İşte hemen seçimden sonra bizim de çok saygı duyduğumuz bir hemşerimizin, Adana'yı bilen birinin, Fatma Güldemet Sarı'nın bakan olması da bu işleri hızlandırdı. Ben öncelikle Güldemet Sarı Hanım'a, Sayın Bakanımıza, Adana için bir şans olan bakanımıza bir teşekkür etmekle başlamak istiyorum bugüne. Ee, bakan olur olmaz, işte biliyorsunuz toplu gittik biz. Sayın Valimizin de onun da katkısı var. Sayın Valimizi unutmayın, ona da teşekkür ediyoruz. Ama öncelikle Sayın Bakanımızın Adana olması, Adana'yı biliyor olması, bu bölgelerin aslında bir an önce dönüşmesi gerektiğini ve Adana için çok çok iyi olacağını buraların dönüşmesiyle bildiği için e, çok sıcak yaklaştı. E, belki Güldemet Hanım bakan olmasaydı bu kadar hızlı onaylatamayacaktık projemizi. E, onun bakan olması projemizin çok hızlı onaylanmasına neden oldu. Ben tekrar tekrar e, şükranlarımı, teşekkürlerimi bildiriyorum Sayın Bakanımıza. Sayın Valimize de çok teşekkür ediyorum. TOKİ Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. E, hatta orada e, Kentsel Dönüşüm Daire Başkanı bizim Gürol Konyalıoğlu Bey'e de çok teşekkür ediyorum. O da, onun da çok ciddi katkıları oldu. Şimdi biliyorsunuz Barbaros şöyle başladı. Bizden önce başlamıştı. Ve hak sahiplerine yüzde yirmi dokuz inşaat alanı veriyorlardı. Yani yüz metrekare e, arsası olan ya da yeri olanı söyleyelim, yirmi dokuz metrekare inşaat alanı veriyorlardı. Biz bir kere bir projeyi tümden değiştirdik. Şimdi seyredeceksiniz. E, TOKİ'nin çünkü Adana'da görüntüsü iyi değil, onu da konuştuk. Dedik ki bakın TOKİ'nin görüntüsü iyi değil. Bu projeyle TOKİ'nin görüntüsü çok iyiye dönüşecek. Daha olumlu bir algı oluşacak Adana'da TOKİ ile ilgili. Projeyi birlikte yaptık, biz değiştirdik. E, kabul gördü proje. O kabul görmesinde projenin Gürol Bey'in çok önemli bir katkısı var sağ olsun. Şimdi biz o yirmi dokuz olan, yani yüz metrekare arsası olana yirmi dokuz metrekare inşaat alanı alacak olan hak sahibinin yüzde kırk beşe çıkarttık. Yani onun azı var, onun çoğu var ama ortalamasını söylüyorum. Yani on dokuzla başlıyordu en alt grup. Şimdi bizimkisi otuz otuz dörtle başlıyor. seksen ikiye kadar çıkıyor ama yüz metrekareyi kırk beş metrekare çıkartmak neredeyse iki kat, hani yüzde altmış civarında hak sahibine daha çok e, ev yeri verilmesi, bu çok çok önemli. Çünkü oradaki insanlar mağdur biliyorsunuz. Bir de onları ikna etmek gerekiyor. Onları ikna etmek için de hani onların çok yorulmayacağı, üstüne çok para vermeyecekleri e, bir imkan yaratmak gerekiyordu. Tabii burada bunun olması için Seyhan Belediyesi de kendine düşen bir sürü özveride, özveriler yaptı. Ha, oranın dönüşmesi için hani şu anda benim kasadaki paranın hepsini versem e, inanın şey olmaz <laughs> yani hiç zoruma gitmez. Çok çok önemsediğimiz bir şey. Bakın arkadaşlar, kentin içerisinde çok daha fazla güzellik yapabilirdik. Ama biz dedik ki bu kentin en kaos, en problemli yerlerinden başlayalım. Çünkü gerçekten ben belediye başkanı olduğumda şunu söylüyordum. Sıradan günlük işleri yaparak bir belediye başkanlığı, iyi belediye başkanlığı yaptığımı ben söylemem. Bu beni tatmin etmez diyordum. Efsane işler yapmamız gerekiyor. Efsane bir belediye başkanlığı yapmamız gerekiyor demiştik. İşte gerçekten bu iş bir efsane olacak. Ee, umarım oradaki hak sahipleri de e, ki hepsi bunu bekliyorlar, çok kısa sürede ikna edilirler ve bu sene içerisinde kazma vurulur. O düzeyde. Şimdi değerli arkadaşlar, e, bugüne çok yoğun katıldınız. E, tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bu benim için çok önemli. Biz basının her zaman çok ciddi desteğini gördük. Görmeye devam ediyoruz. Onun için e, sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Barbaros neydi? Hangi hale getiriyoruz? Yeşil Vadi evleri koyduk. Barbaros'taki dört bin seksen konutun adını Dört büyük projemizden, yani on üç tane çok ciddi projemiz var. Yeraltı çöplüğü, işte parktı, kapalı semt pazarıydı, onlar zaten yapılıyor ama dört büyük projemizden bir tanesi Yeşil Vadi'ydi. Bir tanesi de yerinde dönüşümdü. Şimdi Barbaros'ta hem kentsel dönüşüm yapıyoruz hem Yeşil Vadi'nin bir bölümünü yapıyoruz. Onun için e, oradaki yeni yapılacak evlerin adını da Yeşil Vadi evleri koyduk. E, arkadaşlarımız ilk önce Barbaros'un şu anki halini getirirlerse, ondan sonra hangi halden hangi hale getireceğimizi getirirlerse e, arkadaşlarımızla böyle bir sunum yapalım. Çok da fazla sürdürmeden. Zaten bir rehabilitasyon merkezi çalışmalarımız da var. Onunla ilgili sonra bir toplantı yapacağız. Burada şimdi hemen söyleyeyim. E, bin yedi yüz seksen beş hak sahibi var. Şimdi hepsini orada anlatacağız e, sunumda. Onun için söylemedim onları. Ama bakın şu, yani şurada yaşanır mı Allah aşkına? iki bin sekiz yüz on bir mesken var. üç yüz on yedi tane de dükkan var. E, toplam bağımsız birim alanı üç bin yüz yirmi sekiz, yaklaşık dört bin seksen ev olacak burada. E, maliye hazinesi çok az, bin dokuz yüz on altı. Adana İl Özel İdare'ye ait üç bin dört yüz elli metrekare var. Büyükşehir'in muazzalı bir yüz dönüme yakın bir alanı var. Bizim dört bin metrekare kadar bir alanımız var. Ee, şahsın üç yüz otuz bin metrekaresi var. Toplam dört yüz kırk dört, yani kırk dört hektarlık bir bölüm burası. Şimdi arkadaşlar bir soru sordu arkadaşımızın bir tanesi. Kaçını ikna ettiniz halkın dedi. Şimdi bu bir, bir kere onaylandı. Süreç bu. Yani siz en büyük e, zorlu aşamayı projeyi onaylamakla geçiriyorsunuz. İkinci zorlu aşama hak sahibini ikna etmek. Şimdi hak sahibine yazılar yazıldı. yirmi dokuz Mart'ta hak sahipleriyle görüşme yapılacak. Görüşme yapıldıktan sonra biz umuyoruz ve bekliyoruz ki çok kısa sürede oradaki insanları ikna edelim. Zaten biz sık sık oraya gidiyoruz ve mesela geçen bir semt pazarı için gittim. Ee, en az böyle iki yüz üç yüz aile etrafıma dolaştı. Dedi ki artık kurtar bizi bu uyuşturucu belasından. Bütün evlatlarımız uyuşturucu kullanmaya başladı. Burayı yıkın ve dediğiniz gibi yeniden yapın. Bu uyuşturucu belasından bizi kurtarın dediler. Umuyoruz ve bekliyoruz. Ee, kısa sürede hak sahiplerini ikna ederiz ve o çok kötü bir e, durumdan şu modern insanların yaşayabileceği bir duruma getirir. Şimdi buradaki espri şu arkadaşlar.
Birkaç tane güzellik var burada. Bir kere izlediniz. Hani Yeşil Vadisi'yle, yeşillikleriyle, parklarıyla, çocuk oyun alanlarıyla, işte mahalle merkezleriyle, işte yaşların birlikte oturup sohbet edeceği yerde. Bir de uzun süre birlikte oturan insanları ayrıştırmadan aynı yerde oturtturarak. Çünkü altmış yetmiş yaşına gelmiş bir insanı alıp başka bir yere koyarsanız yalnızlaşır. O sosyal ilişkiyi falan da bozmamak gerekiyor burada. Ee, böyle güzelim bir yapı. Burada bütün Adana dinamiklerinin bize yardımcı olması gerekiyor. Ben meslek kuruluşlarıyla konuştum, odalarla konuştum, meclis odalarıyla konuştum. Tamamı bize yüzde yüz yardımcı. Hiçbir itiraz yok. Yani ya burada da şunu yapsaydınız, şöyle yapsak daha iyi olur diyecekleri hiçbir şey yok. Tamamen bizim çünkü çok uzun bir emeğin sonucu bu. Çok düşünülerek yapılmış çalışma bu. Evet. Evet. Barbaros bütünü ve Barbaros kadar kötü yapılanma olan Bey Mahallesi'nin küçük bir bölümü. Oradaki insanlarla konuştuk. Onları da orada tutmak koşuluyla ikna ettik. Peki dediler, bizi aynı yerde tutarsanız biz buna razıyız dediler. Önce görüşüldü. Çünkü bir, bir paket bu. Evet. Donatı alanlarını okuyabildiniz değil mi? Yani yaşamla ilgili insanın, insanların, çocuk, genç, kadın, ihtiyar, yaşlı, meslek sahibi kim ne arıyorsa burada var. Bütün ihtiyaçlar düşünülmüş. Evet, işte bizim Yeşil Vadimiz üçte biri bu.